Bir düşün. Her gün yaptığın seçimlerin aslında senin yerine beyninde gizli bir sistem tarafından alındığını söylesem ne hissederdin? Bilim insanları son yıllarda özgür iradenin sandığımız kadar özgür olmayabileceğini kanıtlamaya başladı. Peki ya beynin senden önce karar veriyorsa? O zaman sen kimsin? Beynimiz her saniye milyonlarca bilgiyi işlerken farkında bile olmadığımız kararlar alır. Bir bardak suyu seçmek, hangi kelimeyi söyleyeceğine karar vermek, hatta birine güvenip güvenmemek. Hepsi bilinç altında başlar. Senin karar verdiğini sandığın an aslında beynin o kararı çoktan vermiştir. Sen sadece sonucu fark edersin. 1980'lerde yapılan Libet deneyi bunu ilk kez ortaya koydu. Katılımcılardan rastgele bir anda düğmeye basmaları istendi. Beyin aktiviteleri ölçüldüğünde kararın oluştuğu sinyalin kişinin farkına varmasından yaklaşık 0,3 saniye önce gerçekleştiği görüldü. Yani sen şimdi basayım dediğinde beynin çoktan karar vermişti bile. Bu sadece saniyelik bir fark değil. Bu özgür irade dediğimiz kavramın aslında bir yanılsama olabileceğini gösteriyor. Ama bu seni korkutmasın. Çünkü beynin amacı seni kandırmak değil, seni korumak. Eğer her kararı bilinçli şekilde vermeye kalksaydın, hayat dayanılmaz derecede yavaş olurdu. Bilinçaltın bir tür otopilot gibi çalışarak seni yönlendirir. Yolda yürürken taşlara takılmaman, otomatik olarak direksiyonu çevirmelerin hep bu sistemin sonucudur. Ama bazen bu sistem kendi hatalarını da üretir. Beyin, geçmiş deneyimlerinden öğrendiklerini geleceğe taşır. Bir insana güvenip hayal kırıklığına uğradıysan, sonraki kişiyi de farkında olmadan aynı kalıba sokarsın. Kararların aslında senin değil, geçmişinin, korkularının ve alışkanlıklarının bir yansıması haline gelir. Buna bilişsel önyargı denir. Psikologlar, insan zihninin en güçlü savunma mekanizmasının hikaye anlatmak olduğunu söylüyor. Beynin aldığı kararlara bir neden bulmak ister. Bu yüzden bir şeyi yaptıktan sonra neden yaptığını açıklamaya çalışırsın. Ama çoğu zaman bu açıklama sonradan uydurulmuş bir hikayedir. Çünkü beynin zaten karar vermiştir. Sen sadece mantıklı bir sebep ararsın. Peki özgür irade tamamen bir illüzyon mu? Hayır. Bilim, beynin otomatik kararlar verdiğini kabul etse de bilinçli farkındalığın hala büyük bir rolü olduğunu söylüyor. Sen ne kadar farkında olursan o kadar çok kontrolü geri alırsın. Farkındalık, beynin otomatik sistemine bir dur demenin tek yoludur. Meditasyon, nefes farkındalığı ya da sadece düşüncelerini gözlemlemek bile bu kontrolü güçlendirir. Böylece kararlarını geçmişin değil, şu anki bilincin yönlendirmeye başlar.
Beynin otomatik sistemini suçlamak yerine onunla birlikte çalışmayı öğrenmelisin. Çünkü bu sistem seni korur, hız kazandırır ve hayatta tutar. Ama zaman zaman onu yönlendirecek bir farkındalık da gerekir. Sonuçta özgür irade tamamen yok değil. Ama düşündüğümüz kadar sınırsız da değil. Belki de özgürlük her kararı kendin vermek değil, hangi kararların gerçekten sana ait olduğunu fark edebilmekte gizlidir. Zihin kutusunda bir sonraki videoda beynin duygularla nasıl karar verdiğini ve neden bazen mantığa rağmen yanlış seçimler yaptığımızı keşfedeceğiz. Unutma, merak etmeye devam et. Çünkü merak zihnin gerçek özgürlüğüdür. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutma.